Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Diğer bir programla sizlerin karşınızda yer alıyoruz. Bir süredir sizden ayrıydık. Tekrar kavuştuk, ne güzel oldu. Güzel oldu ama güzel olmayan şeyler de var. Bir gece bana bir WhatsApp'tan ileti geldi. Akşam gece gibi. Hasan Bey'in maalesef ki uygun olmayan, hoşlanmadığım görüntüleri ve videosunu gördüm. Tabii ki detayları beraber kendisinden dinleyeceğiz. Ben biliyorum ama kamuoyuyla paylaşmak istedim. Hem üzüldüm hem de kendisini yaklaşık 400 günden beri Hasan Bey'in eylemini, mücadelesini yapmaya çalıştıklarını tabii biliyorum. Tekrar da paylaşırız bunu sevgili izleyicilerimizle. Tabii Hasan Bey, dönüyorum. Hoş geldiniz Hasan Bey, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Üzücü bir durum ama ne yapalım? İşte biraz atlatmaya çalışıyoruz Nilüfer Hanım.
Tabii. Şimdi seyircilerle ve sizle tekrar paylaştığım üzere görsellerinizi ve videonuzu gördüm. Bir dergide, yani gazetede affedersiniz, yayınlandı. Sonra iletişimde bulunduk sizinle. Ben sizden rica ediyorum. İzleyicilerimize paylaşalım, kamuoyuna aktaralım. Siz neden 400 günden beri, ilk bir özet geçelim, eylem içerisindesiniz? Akabinde güncel anlamda neler yaşadınız? Detaylandıralım. İzleyicilerimizi gözlerin önünde canlandırabilsin. Buyurun.
Önce şunları söyleyeyim. Gerçekten çarşamba günü yaşamış olduğum şeyler çok üzücü şeyler. Hiçbir insanın karşılaşmaması gereken olan şeyler. Bir insan olarak bunu iş yapayım. Çünkü onur kırıcı, gurur kırıcı olan şeyler. Bir insanın kendi türünde olan insanları böyle 5 kişinin bir insana saldırması, onu darp etmesi gerçekten sözün bittiği yer yani. Gerçekten bir türün bir türe, insan türüne böyle muamele yapması, özellikle de bunu mesela kamu yararını gözeten insanların, kamu görevlisi olan insanların yapması çok üzücü bir durum. Yani hiç kimsenin böyle bu durumlarla karşı karşıya kalmasını temenni etmem. Çünkü gerçekten hiç kimse o şekilde böyle dayak yemiş bir şekilde, ondan sonra gömleğe parçalanmış, yırtılmış bir şekilde gözükür olmak istemez yani.
Evet.
Öyle deşifre olmak istemez. Onur kırıcı, gerçekten gurur kırıcı bir şey. Yani kimsenin de olmasını istemiyorum. İnşallah burada tekrarlanmaz diyoruz ama maalesef ülkemizde bu gibi şeyler defalarca oluyor. İnşallah son olsun diyelim. Temennimiz odur Nilüfer Hanım.
Hasan Bey, siz neden bir eylem içerisinde bulunuyorsunuz? Hala ve hala devam ediyor.
Nilüfer Hanım, bizimki yaklaşık 10 yıldan beri bizim mahallemiz kentsel dönüşüm alanı ilan edildi. 10 yıldan beri farklı farklı zamanlarda sıkıntılar çekiyoruz.
Evet.
En son 2 yıldan beri belediyenin bizlere karşı hasmane bir şekilde tavırları arttı. Biz oraya konut yapıyorlar. Bizim evlerimizi yıkıyorlar. Hukuksuz, kanunsuz bir şekilde. Şöyle diyeyim. Yani kanunsuz, hukuksuz derken mahkeme kararları çıkıyor fakat yani kılıfına uyduraraktan, yani gerçekten imar yasasına uygun değil, diğer maddelere uygun değil. Bunu mahkeme üyelerine baskı yaparaktan, ondan sonra kendisini 20 yıllık iktidar gücünü, kamu gücünü kullanaraktan Nilüfer Hanım böyle kılıfına uyduraraktan, hukukun, kanunun etrafından dolanaraktan böyle evimizi riskli yapı ilan ettiler yani. Hukuku olan bir şey değil. Böyle öyle bir şey yaptılar ki zorla, cebren yani. Yani kapılarımızı kırdılar, evlerimizden karot aldılar. Onu kendi mesela anlaşmış olduğu insanlarla böyle onlara tahlil yaptırdılar. O şekilde riskli yapıyla ilan ettiler. Evimizi o duruma getirdiler. Ben de işte bunun şey yapma hukuku olduğu için ne yapabilirim dedim. Sesimi nasıl duyurabilirim? Adliyenin orada eyleme başladım. Yaklaşık bugün 397. günüm. 397. günüm. Adliye Bölge İdare Mahkemesi'nin önünde, Şehitkamil Belediyesi'nin Gaziantep İlçe Şehitkamil Belediyesi'nin önünde, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin önünde, meclis toplantılarında, diğer mesela herhangi bir etkinlik olan yerlerde sesimi duyurmaya çalışıyorum. Elimde de pankartım var. Pankartımda da yapılan haksızlık, mağduriyetimi dile getiriyorum. Evet.
Hasan Bey, her türlü kurumun ve kişinin cevap hakkı saklıdır. Tabii video röportaj dahilinde bunu belirtmemiz gerekiyor. Siz çarşamba günü ne yaşadığınızda o arbede belirdi? Durup dururken olacak hali yok herhalde.
Evet.
Nedir? Bir detaylandıralım onu. Anlatın lütfen.
Tabii. İşte dediğim gibi yaklaşık 400 günden beri ben mesela eylem yapan bir insanım. Beni tüm kurumlar tanıyor.
Evet.
Sivil polisler tanıyor, polis güvenliği tanıyor, belediyenin çalışanları tanıyor. Bana böyle darp eden Rıdvan Fadıloğlu'nun, Şehitkamil Belediye Başkanı'nın yakın korumaları biliyor. Onlarla hatta zaman zaman diyalogumuz oldu, iletişimimiz oldu. Ben 400 günden beri eylem yapıyorum. Herhangi hiç kimse bir zararım olmadı. Herhangi bir kanunsuz, herhangi böyle bir itici mesela bir şey olmadı. Cebimde bir çakı daha yok benim. Yani benim ne kadar legal olduğumu biliyorlar.
Ha, biliyorum.
Bildikleri halde de ben de yaklaşık 4-5 aydan beri Şehitkamil Belediyesi'nin bu belediyelerin aylık toplantıları var meclis üyeleriyle. 5-6 aydan beri gidiyorum ben orada. Saat 3'te gidiyorum.
Bir saat önce gidiyorum. 4'te şeylere başlıyor, oturumlara başlıyor üyelerin, meclis üyelerinin ve ondan sonra dağılıyorlar.
Evet.
Ben de o zaman geliyordum. En son işte çarşamba günü şeye gittim yine saat 15'te meclis binasının yapıldığı o salonun oraya gittim. Daha önceki giriş kapısının orada, parkın olduğu yerde pankartımı açtım. Saat bir saat orada durdum. Saat 4'e başlayacağı için meclis üyeleri geldi. Ondan sonra meclis üyeleri geldi, belediye başkanı da geldi. İçeriye başladıktan dolayı ben de pankartımı kenara bırakıp içeri girmeye yöneldim. Yani meclisi izlemek için. Meclisi izlemek için ama meclis kapısına, merdivenlerine yürüdüğüm şekilde baktım. Güvenlik, belediyede çalışan güvenlik bir şey birimi ve bir sivil polis beni giremezsin dediler. Dedim niçin giremeyeyim? Yok giremezsin, burası kamu dedi. Zaten kamu olduğu için benim girmem lazım. Burası meclis dedim. Meclis yasasına göre, 11. yasasına göre dedim. Vatandaş hak dedim. Meclisi izleme yetkisi var dedim bu şekilde. Yok dedi, yapamazsın. Ben girmek istiyorum dedim. Biraz adımlarımı adınca itelediler beni. İtelediler beni. Tekrar ben girmek istiyorum dedim. Beni yine itelediler. Uzaklaştırmaya çalıştılar giriş kapısından. Ben de böyle ısrarcı oldum. Israrcı olunca güvenlik birimi, belediyede çalışan güvenlik birimi, bir de sivil polis. Beni bu sefer biraz sert tepki yaptılar yani. Darp etmeye çalıştılar. Kolumu kıvırdılar. Beni mesela sarıldılar beni. Beni uzaklaştırmaya çalışıyorlardı o şekilde. Ben tabii yani ısrarcıydım. Yani girmek istiyorum. Benim hakkım, benim yasal hakkımdır. Ben halkım, ben vatandaşım. Orası dedim milletin dedim şey meclisi. Siz bunun hakkınız yok dedim. Dedi sen giremezsin. Ben dedim pankartlı girmeyeceğim. Ben orada herhangi bir slogan falan atmayacağım. Zaten orada bir şey öyle bir şey yaparsam o zaman müdahale ediniz benim dedim. Yani buna hakkınız yok dedim. Yani burası dedim kanun devleti dedim. Türkiye Cumhuriyeti hukuk devleti dedim. Orası dedim belediyenin.
Daha önce bulunuyormuşsunuz da niye o gün bulunamayacakmışsınız?
Hayır, daha şu şekilde daha önceleri ben hemen girişte pankartı yapıyordum. Meclis toplantısının olduğu ana içeri girmiyordum ben.
Anladım.
Sadece kapının girişinde otoparkın hemen yakınında orada pankartımı açıyordum. Meclisi izlemek için içeriye girmiyordum Nilüfer Hanım. Ama işte çarşamba günü o zaman bir saat aynı yerimde pankart eylemimi yaptım. Pankartımı bırakıp içeri girmek istedim. Meclisi izlemek istedim.
Meclis toplantısını, aylık meclis toplantısını Şehitkâmil Belediyesi'nin izlemek istedim yani. Üyelerin şeylerini, ifadelerini, başkanın mesela konu hakkında gündem nedir onu izlemek için yani. Normal hakkım olan bir vatandaş olarak yani onu dinlemek için yaptım. Buna karşı çıktılar. Şimdiye kadar içeri girmek istememiştim yani. Çünkü öyle bir şeyim yoktu yani, talebim yoktu yani, öyle bir isteğim yoktu yani.
Siz neden girmek istediniz? Bir öylesine mi?
Girmek istediğim şu şekilde, bu birinci oturumu pazartesi olmuştu. O pazartesinde gündemde mecliste yaklaşık yarım saat benim hakkımda Şehitkâmil Belediyesi'nin CHP üyeleri başkandan gündem dışı söz isteyerek bu Hasan Bey'in işte mağdur olan bu insan artık Sayın Başkan bunu çözelim. Çünkü siz belediyesiniz yani koskoca belediyesiniz. Hasan Bey'in de şeyi talebi o kadar şey talep değil, abartılı bir talep değil. Sadece 101 metre karşı arsası olan, kare olan arsası olan, 3 katlı evi olan, artı teras katı olan evine sadece 2 kat daire istiyor. 40-50 yıldan beri yaşamış olduğu mahallesinde siz oraya konut yapıyorsunuz. Zaten kentsel dönüşüm mantığı da yerinde kentsel dönüşüm. Lütfen bu işi yapın demiş. Orada fakat Rıdvan Fadıloğlu, Şehitkâmil Belediyesi AK Partili Belediye Başkanı beni orada yanlış lanse etmiş. Benim mesela benimle bir defalarca görüştüğünü söylemiş. Benim uzlaşmacı olmadığımı söylemiş. Halbuki benimle 3 defa görüştüler. Bir tanesinde bana 490 bin lira fiyat verdiler. Ben dedim hayır, ben bunu kabul etmiyorum. Bir tanesinde de görüşmesinde 800 bin lira verdiler benim 3 katlı evime artı teras katı artı 101 metrekare arsası olana 800 bin lira fiyat verdi dedim.
Ne zaman verdiler bu fiyatı?
Ben bu yaklaşık 2 ay önce o şekilde. Evet.
Kendilerinin emlak gayrimenkul fiyatlarının haberleri var mıymış?
Şimdi zaten şu var.
Hayır, kusura bakmasın kimse de. 3 katlı diyorsunuz, 800 milyar diyorsunuz.
Evet.
Oranın rayici,
800 bin lira. 800 bin lira.
affedersiniz yani oranın rayici öyle mi?
İşte acı taraf nasıl biliyor musun Nilüfer Hanım?
Nedir?
Şu anda bizim evlerimizi yıkıp da yerine diktikleri 10 katlı apartmanların sadece bir dairesini 1 milyon 800 2,5 milyon arası satıyorlar. Düşünebiliyor musunuz?
Benim 101 metrekare arsası olan evimi, arsanın üzerine 3 katlı evim var. Üzerine bir artı teras katım var. Buraya 800 bin lira değer biçiyor. Bana öyle bir teklif sunuyor. Ama kendisi oraya bizim evlerimizin diktikleri 10 katlı apartmanların sadece bir dairesini 1 milyon 800'den 2,5 milyon arası satıyor. Yani bizim 4 kat ailenin barınabileceği yerde kendilerinin evimizin üzerine diktikleri yarım daire alamıyoruz. Düşünebiliyor musunuz? Evet.
Buna <laughs> bir kelime var ama bunu ben söylemeyeceğim. Çünkü bak ben sinirleniyorum. Bu kusura bakmasın kimse. Her türlü kişinin cevap hakkı saklıdır. Beni tanıyorsunuz zaten. Bu anlattıklarınıza istinaden, beyanınıza istinaden diyorum şimdi. Diyorum şimdi diyorum sinirlendim. 800 diyorlar. Siz diyorsunuz ki 1.800. Bakın. Bu açıklaması rant demek. Genel olarak söylüyorum. Böyle bir telaffuzda olunduğu vakit karşılaştırma, bütçeler karşılaştırdığı zaman buna rant deniyor.
Evet, maalesef.
Ama yani şimdi kentsel dönüşümde benim bildiğim, yetkinliğim dahilinde bildiğim üzere kişi emlak olarak konutunu 3 katlı, tek katlı her neyse yaptırır, yapılır. Sonra kendi evine geri döner. Kendi evinde olmak ister. Kendi anahtarıyla evine girmek ister. Benim anladığım kadarıyla sizi evinizden çıkın, başka bir yere gidin. Burada biz bu arsanızı, her şeyinizi biz alalım. Biz buraya apartman her neyse yapalım. Yeni yapınca da fiyatlar da değişiyor. Siz telaffuz ettiniz. Amaç bu mu? Sizi evinizden, yerinizden etmek ve daha çok kazanmak.
Şöyle bir şey var. Gerçekten ben insan olarak anlayamıyorum bir türlü Nilüfer Hanım. Yani bir insan bu kadar nasıl acımasız olur? Bir insan bu kadar nasıl duyarsız olur? İnsanları bu sıkıntılı duruma nasıl sokar? Ben bir türlü anlayamıyorum. Niye biliyor musun? Ben diyorum ki ya bu rant bunların bu kadar mı diyorum? Yani gözlerini, akıllarını kapamış. Yani bu kadar mı ranta?
Bir dava süreciniz var mı?
Efendim?
Dava sürecinde misiniz şu anda?
Şu şekilde dava sürecimiz zaten orası Nilüfer Hanım. Kamu yararı gözetilmediğinden dolayı Bölge İdare Mahkemesi'nin, Gaziantep Bölge İdare Mahkemesi'nin kesin kararı var. Orası kamu yararı gözetilmediğinden dolayı yürütmeyi durdurma kararı var. Bizlerin lehine. Düşünebiliyor musunuz?
Sizin lehinize karar var diyorsunuz.
Anlatabildim mi? Çünkü tabii
Hala açıyorsunuz şeyi, afişi, öyle duruyorsunuz. Oldu 400 gün.
şu şekilde yani şu karar var. Oraya mesela kamu yararı gözetilmedi. Kendileri oraya konut yapılıyor. Bir MRF grup diye bir grup var. İnşaat grubu, MRF grup. Maruf Yeşilmeyen'de bir iş adamı. Ona zaten ihalesini vermiş belli bir oranla beraber yapıyorlar. Şehitkamil Belediyesi, Rıdvan Fadıloğlu. Kamu yararı gözetilmeden o karar var. Fakat dediğim gibi kılıfına uyduruyor. Nasıl kılıfına uyduruyor? Hukukun etrafından. O şekilde alamadığı için, kendilerinin aleyhine karar çıktığı için belediyenin bu zaman binamızın üzerinden geliyor. Yani binamızı riskli yapı ilan etti. Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nü kullanaraktan, valiliği kullanaraktan, anlatabiliyor muyum? Kendi gücünü kullanaraktan orayı riskli yapı ilan etti evlerimizi. Hukuku olarak değil, yani cebren yaptı. Kapılarımızı kıraraktan, çilingilerle, zorla o şekilde polis gücüyle, zabıta gücüyle şey aldı. O şekilde çürük konuma getirdi. Yani şu anda evimizi yıkma olarak hukuken mahkemenin kararı var. O kararı ben zaten Anayasa Mahkemesi'ne taşıdım 3 ay önce. Yani evimizi yıkabilecek, bizi dışarıya mesela tahliye edebilecek fakat arsasını vermiyoruz yani. Arsa üzerinden devam edeceğiz. Zaten pazartesi günkü birinci oturumunda aynen şunu söylemişti. Düşünebiliyor musunuz ya? Bir kamu görevlisi, yani belediye başkanı Rıdvan Fadıloğlu Şehitkamil Belediyesi, ben diyor şu anda diyor biraz bekliyorum. Ben onu diyor polis soruyla yine çıkarım zorla diyor. Düşünebiliyor musunuz ya? Bu nasıl bir üslup ya? Bir siyasete, bir belediye başkanına yakışır mı? Ben diyor şu anda bekliyorum. Zaten ben istersem onu polis soruyla yine dışarı çıkarım. Niye? Hani mahkemenin kararı var ya, o karar da aslında hukuka, kanuna uygun değil.
Bizzat sizin için mi bunu ifade etmiş diyorsunuz?
Ama efendim,
Sizin için mi ifade etmiş yani?
evet zaten benim çarşamba günü meclis ikinci oturumuna içeri girmem maksadım bu. Yani orada yanlış bilgilendiriyor. Oradaki üyeleri, meclis üyelerini yanlış bilgilendiriyor.
Meclisteki konuşmalar kayıt altına alınıyor benim bildiğim üzere. Değil mi?
Doğrudur, doğrudur ama ben yani sadece ben bundan nasıl haberdar oldum? Meclis toplantısını, Ekim ayının ikinci meclis toplantısını Şehitkamil Belediyesi'nin dinleyen gazeteciler bana çıkınca onlar söylediler. Ben onlardan dinledim.
Hasan böyle böyle seni gündem yaptılar fakat Rıdvan Fadıloğlu ve Murat Özgüler başkan yardımcısı senin hakkında böyle diyorlar. Sana teklif sunmuşlar, seninle defalarca görüşmüşler ama sen yana iş yapmamışsın, adım atmamışsın o şekilde. Ben dedim hayır öyle bir şey yok. Benim talebimi zaten biliyorlar. 101 metrekare arsama, 3 katlı evim artı teras katımı ben kaç tane oradan daire istediğimi biliyorlar. Onlar sadece bana 800 binler teklif ettiler en son.
Kaç daire istiyorsunuz?
Ondan sonra biz mi? Sadece 2 tane. Öyle abartılı bir şey de değil Nilüfer Hanım. Ben şu ana kadar bana her soran insana söyledim. Talebiniz nedir Hasan dediler. Bu şekilde 2 tane daire istiyoruz. Çok uygun dedi. Sen şeyin hakkın orası dedi. Niçin dedi böyle sıkıntı veriyorlar, zorluk çıkarıyorlar, kabul etmiyor belediye.
Yani siz 3600 istiyorsunuz öyle mi?
Ben dedim ben anlamıyorum ki diyor.
2 daire 2 daire 3600 ediyor.
Efendim?
1800 ya tanesi. O şekilde hesaplayarak mı istiyorsunuz?
Evet. Nilüfer Hanım hayır. Ben şu şekilde matematik olarak, hesap olarak kesinlikle öyle bir şeyi düşünmüyorum. Niye biliyor musunuz? Orası park yapılmıyor. Hastane yapılmıyor. Orası benim mahallem. Ben 40-50 yıldan beri orada yaşıyorum. Benim çocukluğum geçmiş orada.
Evet.
Benim orada anılarım var, hatıralarım var. Düşünebiliyor musunuz? Ben kendisine hatta şunları söyledim. Dedim ki Antep'in daha başka yerlerinde, daha lüks semtlerine bana 10 tane daire verseniz bile ben yine kabul etmiyorum. Niye? Oralar benim anılarımı hatırlatmaz ki. Benim hatıralarımı hatırlatmaz ki. Benim yaşanmışlıklarımı hatırlatmaz ki. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani hem maddi olarak bize zarar veriyorlar hem de manevi olarak. Onun için diyorum yani bir insan bu kadar olamaz yani. Bu kadar duyarsız olamaz. Yani bu rant insanın gözünü bu kadar mı bürüyor bilmiyorum yani. Gerçekten öyle. Ranttan başka bir şey görmeyen insanlar bunu yapabilir ancak. Normal, sağlıklı, normal insanlar zannetmiyorum.
Sizin beyanlarınıza istinaden bu kelimeyi tabii ben kullandım. İsterlerse karşı taraf cevap hakkını kullanabilir. Her türlü hazırım ben. Bu şekilde video röportaj karşıma gelebilirler. Çok da iyi ağırlayacağımdan emin olabilirler. Onlarla da konuşmak isterim. Hem kişilerle hem kurum yetkilileriyle uygun görürlerse davet ediyorum tekrar buradan. Fakat Hasan Bey, şimdi ben <laughs> takıntılı oldum biliyorsunuz. O görselleri gördüm. Şimdi hiçbir durum size bunu yaşatmamalıydı. Yani sizin affedersiniz gömleğiniz paramparça olmuş, tipiniz kaymış. Yerlerde sürüklüyorlar sizi. Yerde yatıyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz. Etrafta böyle dolanan tipler, yani tipler derken tabii kim kim bilmiyorum ben. Ama hiç ne size yakıştırdım, ne devletimizin, güzel devletimizin yetkililerine, polislerimize yakıştırdım. Yani ani gelgitler, öfkeler yaşanabilir. Biliyorum, onu anlayabiliriz ama hiçbir şey bunu haklı çıkarmıyor bana göre.
Çünkü gerçekten üstünüz paramparçaydı. Ben böyle kaldım görün. Çok da üzülmüşsünüzdür tabii. Yani o ne dediniz, ne konuştunuz o anda tabii ben bilemem ama yaptıklarının doğru olmadığını düşünüyorum. Ne olursa olsun. Çünkü hak, hukuk adalettir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde <laughs> hakkını o şekilde aramazsın değil mi sokakta? Aramazsın öyle birbirini insanlar dövüp, hırpalayıp, gömleğini parçalayıp bir yerde sürüklemez Hasan Bey.
Zaten Nilüfer Hanım, o sizin izlemiş olduğunuz gündemde olan o sahneler, o görüntüler, gerçekten o çok üzücü olan görüntüler son anlarıydı o. Yani gazeteciler meclisi dinleyip çıktıktan sonraki böyle 15-20 dakikalık olaylardı. Ondan önce bir saat önce zaten beni ondan sonra iki kişi o engelledi. Sonradan belediye başkanının makam şoförü o katıldı. Üç kişi oldular. Beni dışarıya çıkardılar. Yani kameraların göreceği onun dışına çıkardılar. Ondan sonra şey de geldi. Yakın koruması da geldi. Rıdvan Fadıloğlu'nun, Şehitkâmil Belediye Başkanı'nın. Ve o zaman beni böyle sokağa doğru, İpek yoluna doğru, caddeye doğru şey yaptılar. Orada beşi de üzerime çöktü. Ve Rıdvan Fadıloğlu'nun yakın koruması boğazıma sarılaraktan seni buraya gömerim lan diyor. Düşünebiliyor musun? Seni buraya gömerim lan diyor. 5 kişi üzerimde Rıdvan Fadıloğlu'nun yakın koruması. Polis ya bu polis, düşünebiliyor musunuz? Lan seni buraya gömerim diyor. O alan uzaklaştıktan sonra böyle kuytu yere şey yaptıktan sonra. Ben dedim ya sen ne diyorsun ya? Dedim burası dağ başı mı? Ne diyor Nilüfer Hanım biliyor musun? Evet diyor, burası dağ başı diyor. Evet. Beni tanıyorlar zaten. Ne kadar şey yaptı. Ben kesinlikle düşünebiliyor musunuz Nilüfer Hanım? Bırak orada ben herhangi bir şey, ben argo bile dahi konuşmadım. Sadece içeri girme hakkımı söyledim. Burası dedim Türkiye Cumhuriyeti Hukuk Devleti. Ben halkım, ben vatandaşım dedim. Orası meclis dedim. Oradaki insanları seçen benim dedim. Ben seçmenim, asıl olan benim dedim. Ben orayı izlemek istiyorum. Benim dedim ilçemde ne gibi kararlar alıyorlar? Onu duymak istiyorum, öğrenmek istiyorum dedim. Bu her vatandaşın hakkıdır. Yani benim söylediğim bu şekilde. Ha, bunu söylerken ister istemez ses tonu insanın yükseliyor. Niye? Bir saat, 1,5 saat insanlarla tartışırsan, birisi kolunu kıvratıyorsa, acıtır bir şekilde. Bir tanesi böyle sana şey yapıyorsa, sarılıyorsa, ediyorsa, ondan sonra seni yere yatırıyorlarsa, boğazını tutup şey yapıyorlarsa, sıkıyorlarsa, lan seni buraya gömeriz diyen bir insanın psikolojisi nasıl olur yani? Sadece sesimi yükseltiyorum o kadar. Anlatabiliyor muyum?
Hasan Bey, son olarak yetkililere ya da seslenmek istediğiniz birileri varsa, her kimse ya da hangi kurumsa neyse, buradan size söz hakkı verelim. Siz de buyurun aktarın.
Tamam. Şimdi Nilüfer Hanım, bu çarşamba günkü o üzücü durumun aslında acı taraflarından bir tanesi daha var. Kendiler güvenlik birimleri, yani 112 çağırdılar. O gelen ekip, güvenlik birimleri, yani sivil polis dediğimiz insanlar geldiğinde görmüşsünüzdür o görüntülerde. Belediyenin güvenlik biriminde çalışanı belediyenin beni yere yatırmış, boğazımı böyle sıkıyor, öbürü de başında bekliyor. Gelen polis müdahale etmiyor. Düşünebiliyor musun? Bir insan gözünün önünde, polis birimlerinin gözü önünde bir insanı güvenlik üzerine çökmüş, bu şey yapıyor, çöküyor ve bana ne diyor biliyor musunuz? Elinde de gaz biberi Nilüfer Hanım, biber gazı elinde de sıkarım bunu sana diyor. Ve güvenlik birimi gelen polis bu durumu görüyor, sadece izliyor. İzlemekle kalmıyor, o görüntüleri çeken gazetecileri engelliyor. Görüntü almasını. Düşünebiliyor musunuz? Yani sözün bittiği yer. Sözün bittiği yer. Yani ben gerçekten yani bir vatandaşa, öyle bir vatandaş ki beni kendileri çok iyi biliyorlar. Yani şimdiye kadar herhangi bir sıkıntı vermiş değilim. Zaten bir sıkıntı versem beni mahvederler. Zaten şu anda ben 400 günden beri eylem yapıyorsam zaten hiçbir kanunsuzluk, bir legalsizlik yapmadığımdan dolayı. Evet, sizin sormak istediğiniz bir şey varsa?
Sözün bittiği yer dedik Hasan Bey.
Evet.
O yüzden benim soracak şu an bir sorum yok. Bazen sessizlik de cevaptır.
Evet. Evet. Evet.
Teşekkür ediyorum.
Asıl ben teşekkür ederim. Sağ olun göstermiş olduğunuz duyarlılıktan dolayı. Ama şunu da vurgulamak istiyorum. Meslektaşınız sayılır. Gaziantep'te o işte size şeyler atan Detay Gazetesi, ismi Mehmet Bozkurt. Gerçekten risk alaraktan cesurca, yürekli bir şekilde gazetecilik görevini yaptı. Ona teşekkür ederim burada. İnsanların bu ismi bilmesi lazım. Gaziantep'te Detay Gazetesi sahibi Mehmet Bozkurt.
Risk alaraktan cesurca bir şekilde bu hem haber yaptı hem de çekti. Orada başka gazeteciler de vardı. Onlar gelmediler ama. Mecliste başka takip eden gazeteciler vardı. Onlar gelemedi. Sadece Mehmet Bozkurt geldi. Bozkurt geldi. Detay gazetesinin sahibi. Zaten şu anda onu çekmiş olduğu o videolar olmasaydı onların yanında ker kalacaktı. Bunu kamuoyu duymayacaktı. Şu anda siz haberdar olmayacaktınız. Yani bir gazeteciliği gerçekten gazetecilik görevini yaptığı için, halkın haber alma şeyini aşkıyla yandığı için, o sorumluluk şeyinde olduğu için, seviyesinde olduğu için ve risk alaraktan. Çünkü polisler kendileri de tartakladı. Polisler onları engelledi. Düşünebiliyor musun? Ben ona çok çok teşekkür ederim. Bu gibi gerçekten kamuoyuna şey yapacak olan gazetecilerin sayılarının çoğalmasını temenni ediyorum. Size de aynı şekilde teşekkür ediyorum. Duyarlılığınızdan dolayı. Mağdurların yanında olduğunuzdan dolayı.
Estağfurullah, her zaman. İnşallah her şey yoluna girer. Bir sürece girersiniz de bir daha program yapmayız. Öyle diyeyim. İnşallah her şey yolunda gitsin.
Yapalım
Güzel şeyler konuşalım inşallah.
da Nilüfer Hanım. Yok, yapalım da şu şekilde, çözülmüş bir şekilde size müjde olarak haber vererek yapalım o şekilde, değil mi?
Evet, değil mi? Ne güzel olur.
Evet.
Evet.
Tabii, tabii, ne demek?
Buradan oradaki tüm dostlarımıza, Cemal Bey'e, herkese selamlarımı, saygılarımı da yolluyorum. İzleyicilerime de teşekkür ediyorum. Kısa bir ara vermiştik. Tekrar artık bir aradayız. Kanalımıza abone olmanızı istirham ediyorum. Çalışmalarımı takdir ediyorsanız, beğeniyorsanız, takip ediyorsanız benimle birlikte olun. Ne mutlu bana diyorum. Hasan Bey'e çok teşekkür ediyorum tekrar. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun Nilüfer Hanım.
Hatta kalın lütfen.
Yüreğinize, gönlünüze sağlık.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Tamam.